Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric göz rengini değiştirmiş. Bunun nedeni ise Erkan Meriç'in e, dizide, yani Savaş dizisinin e, ona verdiği rol, yani Bektaş Subaşı rolünü canlandırdığı için birkaç bölüm sonra göz rengini değiştirecektir. Bunuysa e, hem de Erkan Meriç'in gözlerinin zayıflaması neden olmuş. Yani Erkan Meriç'in çok iyi görmesi için bunu yapmışlar. Arkadaşlar, sizinle bunun hakkında yeni bilgiler paylaşacağım. Erkan Meriç'in son durumunu sizlere hemen haber vereceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun.